Hakikaten sunumu izlerken burada arkadaşlarımızla evet çok doğru, evet çok doğru gibi tasdik etmek zorunda kaldık. Bütün bu doğrulara rağmen bu sonucun böyle olmasını vallahi anlayamıyorum. Yani bütün bu doğru tespitlere, doğru mekanizmalara, doğru sistemlere, doğru kurulmuş, ön e, belirlenmiş tespitlere rağmen sonucun bu kadar vahim olmasını anlamakta zorluk çekiyorum. Dolayısıyla diyoruz ki, evet bizim bürokratlarımız, bakanlıklarında çalışan arkadaşlarımız, buradaki işte e, genel müdürler, sistemdeki tüm e, çalışanlar üzerine düşeni yapmış, ortaya bir strateji koymuş ama ne olmuş da bunlar gerçekleşememiş. Finans olabilir, işte birimlerin ortak iletişim kuramaması olabilir, o olabilir, bu olabilir. Veya işte ortak çalışma içerisinde herkesin bir arada, bir, bir elden yönetilerek e, yapının içerisine alınması gibi tekliflerin doğru ve hızlı değerlendirilmesi gerekir. E, hakikaten çok teşekkür ederiz. Ama sonuç olarak bizim, diyeceksiniz ki papağan gibi bunu tekrarlıyorsunuz. Evet, tekrarlıyorum. Sonuç olarak biz öldük. Binlerce binamız yıkıldı. Yuvalarımız dağıldı ve darmadağınız. Hayatta kalanların da hayatı yok. Bu sonuç hiçbir kelimeyle artık anlatılamaz hale geldi. Sürekli bu masalarda, bu komisyonlarda, bu e, araştırma önergelerinde bir şeyleri tespit edip edip gitmekten de yorulduk. Tespit ediyoruz. Şurada bakınız. Şu deprem araştırma komisyon raporu var. Belki de sizin şu söylediklerinizin yüzde doksanı bunun içinde var. Daha fazlası var. Tüm kurumlara ilişkin tespitler var. Belediyelerin, bakanlık, bakanlıkların, siyaset biriminin, meclisin, herkesin yapması gerekenler konusunda onlarca kez çalışma yapılmış. Ama bir hareket yok. Bu hareketsizliğin sorumlusu kim? Ve niçin yok? Sonuç olarak biz öldük. Bir daha tekrar ediyorum. Ben de öldüm. Yani herkes öldü. Burada konuştuğumuza bakmayın. İçimiz boşaldı ve artık bunların biz ete kemiğe bürünmesini istiyoruz. Burada konuş, bak şu anda zaman harcıyoruz. Bütün arkadaşlarım deprem bölgesinin milletvekilleri. Birçok insanın hala af, afad yönetiminden dünya kadar şikayeti var. Yok yok yoklar ülkesindeyiz. Herkese de çok teşekkür ediyoruz. Burada çalışanlara, bizim için birçok yardım gönderenlere, birçok belediyeye, o partili bu partili. İlk altı günü emin olun o belediyeler götürdü deprem sonrası konumunda. Şimdi size bir şey soruyoruz. Diyorsunuz ki biz bu işin bu kadar buraya gelinceye kadar kısmından sorumluyuz. Evet. Bundan sonraki kısmıyla da birlikte çalışmak zorundasınız.
Öncesi ve sonrası yok. Bir bütün olmak durumundasınız. Çünkü bu Türkiye'nin en büyük tehdidi. Ve nihayet iki yüz yetmiş dokuz rakamı büyük. Hayır, büyük değil. Bu kadar büyük bir risk altında olan bir ülke için büyük değil. Hem de çok küçük. Yani saydığınız şey sadece Hatay'daki binaların rakamı bile değil. Yani bir ilden bahsediyoruz. Ama biz çoğunlukla deprem bölgesinde olan bir ülkeyiz. Bence değil. Bütün kaynaklar başka türlü. Buna özel kaynak ayrılması lazım. Bakın bir şey söyleyeceğim. Şimdi mesela ben şundan eminim ki bir vergi, yeni bir vergi sistemi getirirse milyonlarca kez, milyonlarca çeşit vergi alıyoruz vatandaşlardan. İnansalar ki gerçekten bu dönüşüm olacak, yemin ederim herkes verir. İBAN diyoruz gönderiyorlar, o diyoruz gönderiyorlar. Ama bir güven meselesinin oluşması için burası buraya kadar benim, şuraya kadar benim deyip bunları birleştirememek, bu büyük bir acı. Bu sizinle ilgili konuşmuyorum, destekleyen bir konuda konuşuyorum. Ve nihayet birçok şeyi burada yine tespit ediyoruz, yine tespit ediyoruz. Sonuca gideceğimiz bir şey yok. Ben şu gün en önemli şeyin vatandaşın gözünde, ben bunu, bu, bunu onlar adına buradayım. En önemli şey şu. Ben burada en masumum. Masum olan bu mülkiyet sahipleri, mülkiyet hakkımı nasıl koruyacaksınız? Mağduriyetlerimi kim giderecek? Bir daha bu, bu e, netice itibariyle hayata benim tutunabilmem için burada yapacağınız kamulaştırma işlemlerini deprem öncesi gerçek rakamlara göre mi yapacaksınız? Deprem sonrası toz buz olmuş bir yerde bir değer tespiti mi olacak? Ben mülkiyet hakkının korunması için şeffaf, açık, net bir stratejinin belirlenip halkla paylaşılmasını istiyorum. Yani ben diyebilmeliyim ki burası riskli bölge, evet senin bu evini alacağız kardeşim. Ama ya buraya depreme dayanıklı, on şiddetine dayanıklı yapı malzemesiyle senin yerine bu binayı yapacağım, anahtarını vereceğim demeliyiz. Ya da senin buraya asla bina yapılamaz, evet bu, bu arsa senin olsun, bu değersiz arsa mülkiyette, ama ver bana, ben sana şuradan bir ev yapacağım ya da dükkan neyse bunu sana teslim edeceğim demek zorundayız. Hiç kimse sorumluluktan kaçmamalı. Bu sorumluluğu herkes üstlenmeli.
Adıyaman'ın
Ha bunun eksik, eksik yapan, hiç yapmayan, gereği gibi yapmayan personellerimiz ya da bu birimin insanları varsa da derhal her birim kendi içinde gerekli soruşturmaları açmalı.
her sene dört bir şey. Adıyaman'da.
Müeyyideleri bundan sonraki sistemi oluşturmalı. Bir daha bunu yaşamamak zorundayız.
Bu sene
Ve bu, bu konum itibariyle artık kentlerin yeniden yaratılması konusunda diyorsunuz ya çok dönüşüm yaptık.
dokuz tanesi abide yaptı.
Öncelik Mesela yani Hatay, Hatay, Hatay diyorsunuz diyeceksiniz. Evet, Hatay diyorum çünkü en riskli yerlerden, en riskli konumda olan il Hatay. Hatay diyorum. Öncelik orası olmalıydı. Bugün de öncelik orası olmalı dönüşümler noktasında. Bu, bunun dışında belediyelerle işbirliği konusu. Belediyelerin içinde olmadığı hiçbir sistem doğru işlemez. Zorunlu kılmak zorundasınız. Yaptığınız bütün çalışmalara, heyetlere, sistemlere belediyeden bir personelin bir ya da ihtiyaç kadar katılması ve yetkili olması lazım. Kesinlikle. Belediyelerin olur ve uygunluğu olmadan yapılan işlemler sakat olur. O yüzden yetki dağılımını yaparken denetim mekanizmasıdır da aynı zamanda. İki kurumun birbirini denetlemesini de sağlar. Belediyelerden mutlak suretle, komisyonlarınızda, ekiplerinizde mutlak suretle bir temsilcinin söz, imza ve yani e, sahibi, yetki sahibi olması lazım. Bunu mutlaka dikkate almalısınız diye düşünüyorum. Hani diyorsunuz ya gönderdik gelmedi. Eğer kendi içinde olsaydı mecbur verecekti. Örnek veriyorum yani bir gönderdik, bize belirleyin, gönderin. Bunların zorunlu hale getirilmesi için de bazı şeyler, e, stratejiler belirlenmeli. Ee, bu arada yine söyleyeceğim. Şu anda mevcut binaların altyapıları falan dönüşüm hazırlanalım, TOKİ'ler diyoruz ya. TOKİ'lerin bina yapmasını bilim adamları şu anda yerde bir e, şeyli e, nasıl diyeyim betonarme çalışmaların yapılmasını riskli görüyorlarsa bu kamu kurumları içinde böyle olmalı, düz vatandaş içinde. Bir e, eylem birliği içerisinde olmak zorundayız. TOKİ binaları yapacak, vatandaş yapmayacak. Bu da bir kaos oluşturuyor yani. Eylem birliği sağlanmalı. Kamuda, kişide. Bu, bu konuda da gerekli hani e, önerilerin yapılmasını istiyoruz. Güçlendirme konusunda hani binaların güçlendirilmesi az hasarlı, hasarsız ya da yani az hasarlı konumunda yıkılmayacak, hakikaten güçlenmekle hayata geçebilecek binaların hemen ayırt edilmesi ve bir an önce e, kimler tarafından yapılacaksa, işte TOKİ mi yapacak, işte o mu yapacak, para mı vereceksiniz, kredi mi kullanacak, hayata geçirilmesi lazım ki insanlar sosyalleşebilsin. Kendi evlerinde, kendi hayatlarını kurabilsin. Bir aile, iki aile, dışarıdaki o kötü, normalde on beş yirmi günlük geçici barınaklar olarak bildiğimiz çadır kentler ortadan kalksın. Hala çadır kentlerin sayısı konteyner kentlerden çok çok fazla ve kalıcı gibi düşünülüyor. Kentleşmeye, yani dönüşüme, dönüşüme giderken de çok iyi malzemeler olduğunu bu, bu süreçle öğrendik. Benim bir ilgi alanım ya da bilgi alanım değil. Ama birçok depreme dayanıklı prefabrik E, çelik konstrüksiyon veya işte Ytong gibi malzemelerin üçünün birden ayrı ayrı ahşap birçok modellemeler yapıyorlar bu konuda. Yaşam alanlarının ve elbette bunların yirmi bir metre, metrekareyle sınırlı olmadığı, ruhsal travmanın da ortadan kalkacağı, insanların yuva hissini vereceği yaşam alanlarının hızlı bir şekilde oluşturulması lazım. Ee, bu konuda deprem bölgelerindeki insanların birçoğu gerçekten yıkık, ekonomik olarak da yıkık. Devletin gerçek, ya yıllarca deprem vergisi ödemiş vatandaşlar devletin güçlü ellerini bu onarımlarda, yeniden yapılanmada ciddi anlamda kendi üzerlerinde görmek istiyor. Buna dair çalışmalar, şu söylediklerime dair bir yatırımınız, çalışmanız, stratejiniz var mı? Bu söylediğim gibi kurumlar arası iletişimi sağlama yönünde bakanlık düzeyinde bir çalışma yapılıyor mu sizin bilginiz dahilinde olan? Bunları söylemek isterim. Teşekkür ederim.
Evet, buyurun.